Güreşçinin burada güreşe tutuşması ne kadar güzel bir olay. Evet değerli hemşehrilerim, Avrupa birinciliğinin alınması da son derece sevindirici bir durum olduğunu sizlere ifade ediyorum. Siz güreş severleri, siz gönülden güreşe bağlı olanları bir kez daha kutluyorum. Emeği geçenleri, yurdumuzun değişik yerlerinden buraya kadar gelen bu güzel manzarayı görmeye çalışan hemşehrilerimi de, vatanseverlerimizi de kutluyorum. Yurt dışından gelenleri de kutluyorum. Kendilerine bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Sizlere selam ve saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun diyorum.